Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e gönderdiği mektubun ardından Kasım ayında yaşanan uçak kriziyle gerilen iki ülke ilişkileri normalleşiyor. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde esnaf ve vatandaşlarla iftarda bir araya gelen Erdoğan, Rusya ile yaşanan olumsuzlukları ortadan kaldırmaya yönelik adımları attıklarını belirtti.
Ama yavrularımıza şimdi Sayın Putin'e gönderdiğim mektupla kendisine hem yaşanan hadiseden duyduğumuz üzüntüyü ifade ettim, hem de geniş bir alanda yapabileceğimiz bölgesel işbirliği imkanlarını hatırlattım. Her iki ülkenin de zararına olan mevcut durumu bir an önce geride bırakarak ilişkilerimizi süratle normalleştireceğimize inanıyorum.
Başbakan Binali Yıldırım da AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen grup toplantısında yaptığı konuşmada Rusya'ya tazminat ödenmesinin söz konusu olmadığını, mektupta sadece üzüntülerini ifade ettiklerini söyledi. Kremlin'den yapılan açıklamada ise Putin'in yarın Erdoğan'ı arayacağı kaydedildi. Bu arada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Rusya'ya gidiyor.